Lan oğlum Seyfettin! Sen ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun sen? Ağaç, ağaçlar mı kesiyorsun sen?
Dalga geçiyor bu işte. Gözüm kırıldı.
Lan oğlum kavga etme yavrularım, etme eylemek.
Baba toprak kaçıyor gözüme.
İş bulamayız sonra yavrum, etmen eylemek.
Önce kenarları açtı, kenarları.
Tamam tamam yavrum.
Baba çalışmıyor bu, çalışmıyor.
Tamam yavrularım, gelin giden bakalım şöyle avarın yanına gidelim. Güzel.
Çalışmıyor bu.
Güzel olmuş mu? Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Şöyle bir dolaş bakalım, güzel olmuş mu?
Burası güzel olmuş. Önce bu çamları da bir devrem.
Ha.
Bunlara hemen tahta biçeceğiz.
Tahta mı?
Ha, tahta biçeceğiz. Allah nasip ederse burayı ekin ekeceğiz.
Oo.
Değirmen kuracağız. İşimiz çok.
Deme ya.
Buğdayı üreteceğiz, bölücü ekeceğiz. Buraya her şey ekeceğiz. Sen şu çamları da bir kaybet bakalım.
Şefi! Oğlum size bir daha iş buldum. Çam ağaçları var. Burada sekiz on tane, onları da yok edemem hemen.
Ben Tamam baba.
Yürü çabucak ama orman.
Ben ellemem. Ormancılar gelir.
Gelmez gelmez ormancılar, korkmayın oğlum.
Gelir gelir.
Hallederiz bunları.
Gelirse ne edeceğiz?
Kaçarız. Kaçarız kaçarız oğlum. Yürü de, yürü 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 yürü.
O zaman görmeden. O zaman biz görmeden halledelim bunları.
Tamam oğlum. Hadi yavrularım bakalım siz. Hadi Allah selamet versin size.
Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey. Ben bir kör oldum efem, dağda gezerim, dağda gezerim. Sen rüzgardan da yine sezerim, yine sezerim. Demir toprağıyla başım ezerim, başım ezerim. Ey başım kalacağım, beni gel gözüm, adana yazım. Hey!